Şimdi bundayız.
Hepimizin zamanla unuttuğu bir olay geldi. 2000'lerde internette takılan her çocuğun travması haline gelmiş, günümüzde ise meme dönüşmüş bir fotoğraf vardı.
Hadi bakalım. Bu bir tane mumyaydı diye biliyorum ya ben. Mumyalanmıştı.
İstisnasız her çocuğun karşılaştığı ve bu ne lan dediği şu video.
Kabe putuna tapmaya devam edin. Araplığı sevin, Arap olun, piç olun.
Hikayeye göre Hollanda'da geçen olayda genç bir kız müzik dinlediği sırada yüksek sesle Kur'an okuyan annesi tarafından uyarılır. Fakat kız yine de müziği kısmak istemez ve annesine sinirlenerek Kur'an-ı Kerim'i yırtar. Bu dakikadan sonra kızın cezalandırılarak maymun benzeri bir yaratığa dönüştüğü iddia edilir. İddianın devamına göre genç kız maymuna dönüştükten sonra Hollanda'da bir hastaneye yatırılır ve uzun süre orada incelenir ve tutulur. Ailesi ise kızlarını artık istemez ve iğne ile ölüm talep ederler. Olayın var olan 4 farklı versiyonuna denk gelmiş olabilirsiniz. Maymun kızın fotoğrafı sabit olsa da ön hikayesi sürekli değiştirildi. Peki hepimizin bildiği bu Türk internet tarihinin ilk büyük virali gerçek miydi? Tüm bu mevzu nasıl ortaya çıktı?
Yalan bu.
Hangi uyanık
Bu bir sanatçının mumyalanmış böyle benzetilmiş, bunların hatta küçük yavruları falan bilmem ne de var. Onlardan ibaret olduğunu biliyorum ben.
bunu ortaya attı?
Öyle diye hatırlıyorum. Bir tane sanatçı vardı. Bayağı bunların küçük hallerini, orta hallerini, biraz daha büyük hallerini falan yapıyordu. Bir müze gibi bir yerde de sergiliyordu. Bu kaç senelik olay ya.
Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell.
Merhabalar.
Charmquell.
Charmquell. Yarrak marrak kol gibi yarrak var ya. Gel. Gel bakayım.
Videoya geçmeden size bu videoda kullandığım bir uygulamadan bahsetmek istiyorum.
Dinliyorum.
Surfshark. Surfshark sayesinde internetin dibine gömülmüş gizli sitelere erişebiliyor, dünyadaki diğer ülkelerin insanların eriştiği içeriklere rahatlıkla girebiliyorum. Bunu yaparken de Surfshark sayesinde tamamen güvende kalıyorum. Bu sitelerde araştırma yaparken Surfshark
Ulan var ya sana ne ödüyorlardır birader. Ulan sana var ya ne ödeme yapıyorlardır ya. Charm var ya. Of oğlum bir 2 dakika attırmışsın buna var ya. Bak en az 100K ödemişlerdir buna. En az 100K ödemişlerdir. Bakayım. Dur bir sen bir kanalına gireyim. 100, 1 milyona yakın 400. Var ya.
Hayır.
yayınlanmıştı. Bu seri 90'lı yıllarda yayın tarihine başlamış ve dini hurafeleri çürüttüğünü iddia eden paylaşımlar öne sürmüştü. İnsanları İslamiyet'e yönlendirmek ve dinini daha kaliteli bir şekilde yaşamasını sağlamak için Adıyamanlılar olarak bilinen bir cemaat tarafından piyasaya çıkartılmıştı. Yani en azından cemaatin iddiası bu şekildeydi ve dergide yayınlanmasıyla birlikte ilk bilinirlik sağlanmış oldu. 2004 senesi sonlarında interneti yeni yeni kullanmaya başlamış kullanıcılar arasında sıkça paylaşılan bir gönderi haline almaya başladı. En bilinen yayılma formatı o dönemin meşhur floodlarıydı. Bu fotoğraf Kuranı yırtan kızdır. Bu fotoğrafı 10 dakika içinde 10 kişiye yollayıp bu videoyu beğenmez ve kanala abone olmazsan seni lanetler ve sonsuza kadar onun lanetiyle yaşarsın
Abi bu hala daha var. Bir kitle de bana Instagram'dan atıyor. Merhabalar abi. Gerçekten bunu söylediğim için çok özür dilerim. Şöyle bir tane emoji. Yanına da böyle üzgün ifade. Abi gecenin bir vakti eğer bunu 10 tane arkadaşına göstermezsen kanlı Meri seni öldürmeye gelecek. Lütfen 20 kişiye gönder. Sen de bu emojiyi atıyor bana düzenli olarak birkaç geri zekalı.
gibi. Ve işte
Ya bir de profillere bakınca da harbiden bunlara inandıklarını hissedebiliyorum. Ya belirli bir kesim harbiden daha inanıyor. Yani ne yapsın küçük o da ya.
bu saçma flood mekaniği inanılmaz iyi çalışıyordu. Bir kişi 10 kişiye, 10 kişi 100 kişiye, 100 kişi de binlerce kullanıcıya katlanarak ulaşıyordu. İlk olarak bu şekilde yayıldı ve küresele de bu şekilde açıldı.
KCP tweet.
Evet, ciddiyim bu konuda. O dönemlerde bu olayı bilen Türk sayısıyla yabancı sayısı neredeyse eşitti. Mail üzerinde aynı Facebook'ta olduğu gibi değişik floodlar ürettiler. Kuranı yırtan kız
Lanetli kızdan mesaj. Bu maili çabuk 10 kişiye gönder. Bu fotoğrafı ve yazıyı 10 dakika içinde. Bu bir uyarı mesajıdır. Bunu gördüğün zaman hemen 10 kişi. Bu fotoğraf ne 10 kişi. Maymuna dönen kız lanetli.
görselini ve 10 kişiye
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Onlarca insan burada 10 kişi gönder derken Dragon for Chat Strivers vs Cup 2007. Hadi bize kat.
gönder yoksa lanetler flood'unu dünyanın dört bir yanındaki akrabalarına gönderdiler ve onlar da arkadaşlarına ulaştırdılar.
Aa, kralın sikinde değilmiş. Bu hoşuma gitti. Güzel.
Böylece Kuranı yırtan kızımız dünyanın neredeyse her ucuna yayıldı.
Reportaja kaç.
Hatta eğer o dönemin YouTube kayıtlarına bakarsanız aynı videonun orijinalden çalıntı bir yabancı versiyonunun da olduğunu görebilirsiniz. İzlenme
Yılan çocuk. Sinek eaten the child. Çabuk.
sayıları ise neredeyse
Oğlum ben de aynı şeyleri izliyordum ya bu arada.
birebir aynı. Sonrasında 2005 senesinde Şadiye Furkan Demirtaş adındaki biri tarafından yaşanan bu durumu destekleyen bir kitap yazıldı. Kadın ciddi ciddi kitapta olayın gerçekliğini savundu. 111 sayfa boyunca benim bile 8-10 dakikalık bir video yapmakta zorlanacağım bu konuda uzun uzun yazı yazdı. Hem de hiçbir dayanağı olmadan.
Terbiyesizler.
İnsanlar o kadar yanlış bilgiyle dolduruldular ki bu post ne zaman atılsa yorumlarda tartışmalar çıkıyordu. Bunun sonucunda etkileşim artıyordu. Yani sürekli viral bir içerik yaratılmıştı. Böylece
Oo, bir ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Ahmet Başkan. Allah ıslah eylesin. Aynı söz. İnşallah ettiğini bulur. Baba bir şey söyleyeyim mi?
Böylece 2004, 2006,
Anlamadım tek kesin bir şeyin böyle doğruluğunu bilmeden böyle arkasına sorgusuz sualsiz giden insanlara ben çok sinir oluyorum ya. Doğruluğunu öğrenmeden bir şey nefret kusmak, bir şey körü körüne arkasından gitmek en nefret ettiğim olaylardan biri. Yani hiç araştırma da yok ya bir de.
2008 ve 2010'da sürekli bir şekilde olayı hortlattılar ve hepimizin zihnine bir şekilde sokmayı başardılar. Kısaca tarikat amacına ulaştı.
<laughs> Max Facebook kitlesi mi?
Yarattığı bu bilgiyi yüz binlerce insana ulaştırmayı başardı. Olayı Google üzerinde araştırmam sırasında yabancı bir kaynak üzerinde farklı bir görsele denk geldim. Görsel üzerinde Patricia Piccinini yazıyordu. Başta anlam veremedim. Ancak bu isim üzerinden taratma yapmaya başlayınca kolayca tüm hikayenin gerçek hali önüme düştü.
Sanatçısı.
Tüm olay 1965 Avustralya doğumlu Patricia Piccinini adındaki bir kadınla başladı. Resim, video, ses, montaj, dijital baskı ve heykel de dahil olmak üzere çeşitli alanlarda eserler veren bir sanatçı kendisi.
<clears throat> Şu videoyu izlediğimde dejavu oldum. Bu konuyla alakalı bir şey anlatacağım. Ben bunun kavgasını geçmiş zamanımda bir tane dedeye vermiştim. Onu anlatacağım.
2002 senesinde biyoetikle ilgili endişelerini anlatabileceği bir projeye başlamak için kollarını sıvadı ve 2003 senesinde projenin ana hatlarını tamamlamayı başardı.
Bir ebonivon aşığı daha.
Balmumundan yapılmış garip genetiklere sahip onlarca tür yarattı.
Evet.
Leather Landscape adını verdiği bu köşesindeki modelleri ise
Bak. Bak burada da küçük çocuklar var aslında. Burada böyle benzer.
silikon, sert köpük, deri ve gerçek insan saçı kullanılarak yapıldı. Bunlar bir yerden tanıdık geldi mi size? Hikayedeki Hollanda detayını hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, Patricia'nın ilk sergisi 2003 senesinde Hollanda'da yaklaşık 190 bin insanla buluştu. Ve serginin en gözde yapımlarından birisi bizim de bildiğimiz Kuranı Yırtan Kız'dı. Yani Leather Landscape'ti. Evet, bir heykeldi sadece. Ülkemize nasıl geldiği konusunda hiçbir bilgi yok. Ama hikayenin aslı işte bu. Sergideki basit bir balmum heykeline dayanıyordu. Bir tane çakalın gidip çektiği bir fotoğraf ve sonrasında dini yayma, güzelleştirme, hurafeleri yok etme adı altında ortaya çıkartılan koca bir yalandı sadece. Patricia'nın Rio de Janeiro'daki sergisini yarım milyondan fazla insan, New York'taki sergisinde 1 milyondan fazla insan ziyaret etti. Bakın bu sadece oraya gidip gören insanlar. Hatta internette bir ara viral
Oo, bir ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Kanka dışarı çıkacaksanız bana da haber verin de ben de üzerime bir şeyler alıp gelirim zaten bugün <laughs> kilo takletle.
olan şu eserini de
Bonesaurus.
görmüşsünüzdür belki. Kısaca küreselde bayağı ünlü ve bilinen bir
Oo vay kanka beni dışlıyorsunuz he.
sanatçı kendisi. Kötü olan tarafıysa küçükken bu eserlere bakıp vay be diyeceğimiz yerde basit bir tarikat yalanına tutulup kaldık hepimiz.
Tipe bak amına.
Pazarladıkları yine söylediklerine uymadı. Bu tarikatların varlıkları olmaması gerekirken insanlara ve sanata yine en büyük zarardı.
Ben bunu kahvede bir tane dede vardı. Benim İsmail dedem benim durmadan Ali abinin kahvesi vardı Susurluk'ta, oraya götürürdü. Onlar işte bana oralet söylerdi dedem. Yan tarafta da hep böyle oyun oynarken ben de bu videoları eskiden beri görmüştüm. Bu Facebook zamanlarında da patlamıştı zaten, kendi aralarında yalan olduğunu söylemişlerdi bu. Bir sanatçının yaptığını biliyorduk. Yan taraftaki dayı da bu şey diyor. Bir tane kadın da vardı işte yırttı da ben maymuna dönüştü. Annesi şimdi kim bilir ne haldedir falan. Ben de dayıya dedim ki abi dedim bunlar yalan, bunların sanatçısı var. Yarım saat boyunca dayıya kanıtlayamadım. Dayıya ardından fotoğrafı alıp gösterdiğimde şey demişti. İşte o kız ona dönüştü ya. İbret alem olsun işte benzerini yapmışlar böyle koymuşlar işte sergiliyorlar. Bak yaparsan böyle olur falan diye. Ne ucuz insanlardı ya böyle. Kanıtları sunuyordun, kanıtları da inanmıyordu böyle. Çok zor ya birader gerçekten. Bak cahili eğitirsin. Bak cahili vallahi eğitirsin. Cahillik utanılacak hiçbir şey değil. Cahil adamı alırsın oturtursun karşısına. Dersin ki bu böyle bu böyle, ben bilmiyordum kardeşim. Ama kanka kara cahil var ya. Kara cahili eğitemezsin. Çünkü böyle kör cahiller var, hiçbir şekilde eğitilmiyor yani. Elinden ne gelirse yap o yine bildiğini okuyacak yani sana karşı.